Ömer sessizde kaldım. Değil mi? Değil mi Kayra?
Evet. Canlı başladı zaten. Ah, hıçkırık tuttu bu Kerem bana arkadaşlar.
Başlasın.
Herkese merhaba. Bugün evet
Dur dur.
arkadaşlar bugün tablet ne alaka?
Sesim
Kasarak oynayacağım ben. Her oyunu oynayacağız aslında. Kerem sesi geliyor mu? Söyler misiniz arkadaşlar? Bu çocuk bana sürekli değişik şeyler söyleyip duruyor.
Abi ben senin
Şöyle bir
sesin kesik kesik geliyor.
görüyorsunuz arkadaşlar. Kerem sorun yok. Umurumda değil. Ben hıçkırık tuttu dediğim için de. Dur bir dakika, bot yok mu ya bot? Şöyle. Ben bunları dökene kadar zaten bitecek ya.
Geliyor da o yüzden dedim.
Kanka senin sesin de kesik kesik.
Neyse burada konuşalım.
Kanka senin sesin de kesik kesik.
İşte ben şey...
Ha. Tamam, ben seni özelden arayayım. Beyler ben bu çocuğu bir özelden arayayım. Bunlar bu arada şey modları. Bunu da söyleyeyim ha. Bunlar ne falan filan değil mi?
Abi sen ve arkadaşlar bir iki dakika beklesin.
Kanka canlı yayın başlatıldı. Sen hala başlat diyorsun. Ben şöyle bir gidelim. Of, nasıl kastını gördünüz mü? Çok fazla kasıyor yani. Ne diyebilirim ki, canlı yayın açarken bu kadar kasıyor. Ve ben size hala canlı yayın açmaya devam ediyorum. Bir like boş görmeyin beni. Bu arada bu normal oyun değil.
Geldim.
Bu arada bu oyun görünüşü değil arkadaşlar. Kerem canlı yayındayız diyorum. Canlı yayını başlat falan deme bana. Bir saattir canlı yayındayız.
Biliyorum, biliyorum. Tam gel gel, tam gel.
Bu arada arkadaşlar ben bunu böyle oynayamam.
Abi bir de sen bana parti at. Aa kabul etmedin İstersen ben ne gerekiyorsun, ben telefon açmayı unutmuşum.
Kanka bekle başla. Sky var senindeyim. Sky var senindeyim. Sky var senin oyundayım.
Tamam, sen daveti kabul edersin.
Skywars oyundayım diyorum. Abi ben bunu öldürebilir miyim? Öldüremem tabii ki bu kasışla.
Galiba.
Hadi abi.
Ben de YouTube açmayı unutmuşum.
Abi. Aha öldürdüm.
Yorumlarınızı okuyorum. Evet.
Yok be.
Kömür maden demiş ki Kayra beni normal hale getir, beni sağır etti Discord'da. Ömerciğim şöyle bir şey var. Abi biz şu an özelden konuşuyoruz. Yani davet edemiyoruz birbirimize. Cevabını ver. Başka?
Bu sağır değil ki.
Diyor engelledi. Onun cevabı. Tamam mı?
Hı hı. Of ya, bir olmadı.
Lan biri mi arıyor acaba?
Arkadaşlar canlı yayında aramayın. Aramayın, yalvarırım aramayın ya.
Yok, o anlamda değil. Normal telefon yok, arama.
İşte aramayın. Aramayın. Onu diyorum. Canlı yayında aramayın abi. Rahatsız etmeyin bizi canlı yayında. Canlı yayın çekiyoruz. Buradan arkadaşlar buradan normalde atlarım.
Yani canlı yayın ne demek oldu? Abi
Ha, atlarım da zaten.
iki kişi var abi. Sen de yani belirseniz lütfen abi. Kara ben bir şey deyip geliyorum.
Aha öldüm. Bitti bu oyun. Kerem'e bir takım atalım beyler biz. Böyle olmadı herhalde.
Geldim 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 geldim.
Parti Monarsa mı kanka seninki Monarsa?
Evet, bir şey yaz.
Kanka.
Ya hadi diyor. Rahatsız ediyorum ya diyor. Ömer bir şey ola gelden konuşuruz ve o son oyunda oynayacağız ve yani konuşabilen yazsın, belki konuşma şansı olabilir, değil mi Kayra?
Evet kanka Monarsa oyunda değil diyor.
Benim adım Monarsa mı? Magellan.
Bilmiyorum.
Mega lan.
Yayında seni engelledim kardeşim.
Neden?
300 saniye engelledim. Yani yaklaşık bir 5 dakika falan oluyor herhalde.
Yazamıyor muyuz?
Yazamıyor. Yazılanlar da görünmüyor.
Ne geleyim?
Gir kanka istediğini.
O kömür madeni engellemiş.
Bu kömür madeni engelledim zaten.
Ha, sen bana dedin sandım, affedersin.
Tamam hadi kanka gir.
Ya Rabbim. Bu nasıl bir skin oğlum ya? Ömer 300 saniye engelledim kanki. Bir daha böyle boş boş şeyler yazarsan 300 saniye daha engellenirsin değil mi?
Oğlum nasıl? Evet kanka şu an hangi oyundayız biz?
Rush. Yani sağda yazmıyor da yazıyormuş.
Ha, Rush.
T nokta Rush yazıyor ya.
T nokta Rush yazıyor. T ne demek kanka?
Sağa bak sağa. Ömer böyle ya Mert bir şey diyorum böyle bomboş konuşursan yani 300 saniye yaparız. Sonra Ömer'e böyle neden beni 300 saniye falan yapıyorsunuz demeyin. İki kişi varmış, kim o?
Kastı.
Belirtebilir mi?
Kanka bir tanesi sensin, diğerisi Ömür. Ömer ya da kuzenim işte, anladın mı?
<laughs> Ömür.
Ömer ya da kuzenim.
Ben bakamıyorum ya.
Olabilir.
Ben nasıl bakayım? Sen bakabilirsin ona. Çünkü ben kendi şeyimdeyim ya. Arkadaşlar ne videosu gelmesini istiyorsunuz?
Kanka bir yazı yazsana.
Bunda yazın abi.
Kanka videoyu kendi hesabından bir yazı yazsana.
Tamam. Ne yapacağım ki abi? Yanında anahtar işaret.
Ha tamam. Operatör, tamam. Operatör yapacaktım zaten, operatörmüşsün.
Çünkü evet operatörün neden söyleyeyim mi? Çünkü hani şeyde ben varım ya. Yandaşlar mıdır nedir hani YouTube'da şey var ya.
Yok kanka ondan dolayı değil.
Orada ben varım ya kanka, o yüzden.
Ondan dolayı değil kanka, ondan dolayı değil. Onu ben otomatikman yapmıştım önceden.
Ha, o zaman güzel.
Ben bir tane daha demir çıksın hemen.
Abi kanala abone de olun hadi, bir gün 150 olacak. 4 abone kaldı. Arkadaşlarınıza, annenize, babanıza, herkese söyleyin, onlar da abone olsun hadi.
Sülalenize söyleyin abi, sülalenize.
Yani bütün sülalenize söyleyin abi hadi. 150 abone yapalım hadi. Yani abone olsunlar, sonra sileyim kapatsınlar yani. Ama abone olsunlar değil mi kardeşim?
Arkadaşlar bu arada canlı yayın evet, canlı yayın kasıyor mu söyler misin Kerem? Yani böyle kasıyor mu? Drop giriyor mu?
Kasmıyordur abi, bakayım.
Drop giriyor mu drop?
Ha, sesin güzel geliyor ama izleyiciler açısından o kadar kasta bir şey olmaz.
Drop giriyor mu kanka peki, onu söylesene bana.
Drop girmiyor kanka.
Tamam, okey.
Ömer bir şey yazabilirsin kanka. 300 saniye bitmiştir. Kırmızı geliyor.
Kanka kırmızıyı engelleriz bir şekilde.
Oğlum ne ara ya yok aldılar bunları. Ben...
Bekle. Sen kırmızıyı engelle, ben base'den bir şeyler alacağım kanka. Ben de ya yok alacağım.
Abi bir saattir soruyoruz hangi oyun Allah. Kanka gel çünkü yanında. Bir saattir soruyoruz hangi oyun istiyorsunuz. Roblox çekmeyiz de. Yani Roblox videosu gelmez yani, boşa uğraşmayın. Roblox kanka bak benim
Kanka sesin kesik geliyor.
kırmızı lan ne oldu?
Kanka sesin kesik geldi daha demin, anlamadım hiçbir şey.
Çünkü orada güldüm de. O yüzden tamam mı?
Kanka senin neden sesin kesik geliyor?
Kanka güldüm.
Yok yok, sesin direkt kesik geliyor, onu diyorum.
Ha, bilemiyorum.
Bilemiyorum.
Bu ne yapıyor oğlum ya? Oğlum bu sarılar mı? Ben sarılara bakıyorum.
Kanka sen bilgisayardan mı girdin?
Hayır.
Ha, tamam. Kal yani, girdin cihaza kal.
Abi yorum yazmıyorlar galiba. Bir şey mi oluyor?
Kanka izlemiyorlar da büyük ihtimal.
Yazamıyorum ki söyleyeyim. Nasıl yazamıyorsun abi? 300 saniye engellemedik mi biz Kayra?
300 saniye engellendi diyor işte. Dur bir dakika.
Oğlum bak ben şeyleri kıracağım, sarıları ve öldüreceğim de. TNT'm yok.
Kanka bende TNT var ya.
Abi dalmayın bana.
Kanka bende TNT var, kırarım. Sen oyala.
Benim de var. Ay kanka çakmak taşı.
Kanka.
Kanka biz şeyi kaptık.
Onu. Ha tamam, patlattım patlattım. Okey okey okey. Kır şunu abi, öldür şunu. Ha okey.
Aa bizi kırdı galiba.
Yok aynen kırmış, biri bizi kırdı. Kanka beni aşağı attı ya.
Oo, ama bak affedersin de çok güzel yaptı ya. Sen nasıl kırdın? Ay canım az.
Ya ha yazın.
Ay bak bir daha engellenme bir şey deme abi. Ömer bir şey de ama böyle ya falan deme abi. Ya falan deme yoksa 300 saniye bir daha engellenebilirsin kanka.
Ya da şuna deme mesela.
Ya ne de yani böyle bomba sıcak yapayım ya sen. Adı neydi onun? Spam yaparsın ve 300 saniye bir.
Kanka farklı bir cihaz gibi desene. Çok kas yani ya ha ay ha diye geliyor sesin, anladın mı?
2 dakika sesimi kapatmak zorunda kaldım. Kömür maden. Yavaş Kayra, ciğerimi söktüm. Klavye kırıldı. Abi bak. Gidiyoruz. Tamam, neyse izliyorum.
Bu ne abi?
Kömür maden. Hadi. Hadi cevapla ne yazacaksanız yazın hadi. Şu an bekliyoruz size.
Arkadaşlar burada canlı yayını 15 dakika yapacağım. Yani bir yerde oynayacağız, çıkacağım. Çünkü canlı yayın uzun tutuyorum. Müsait bir zamanda da değiliz.
De.
Sırf hafta sonu çekmeyin. Canlı yayın işi gitsin diye şey yaptım.
Ya biz genellikle akşam yapıyoruz. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Değil mi? Abi klavye sesleri olabilir abi. Bundan normal yani.
Yani çünkü benim klavye daha gelmedi, sipariş ettiğim klavye. Değil mi Kerem?
Yani Ömer normal olamaz mı? Altını gören oldu mu? Ömer bomboş konuşma bir daha. Değil mi? Ömer bir daha bomboş konuşursan ya.
Kanka altını gören oldu mu derken kanka büyük ihtimal boş konuşmadı.
Var 300 saniye. Abi!
Ben yanlışlıkla yere altın attım büyük ihtimal.
Ya da elmas en son yataklardaydı. Ne diyor lan bu Ömer?
Kanka yere bir şey mi attık biz? Ne demeye çalışıyoruz? Maden yatağı.
Maden yatağı. Oğlum ne alaka? Ömer şu an oldu. Seni banlamak için elimiz değil. Ne alaka? Çabuk söyle. Allah Allah. Ne alaka ya, değil mi? Bu oğlum bu rush. Yani bilmiyor musun rush'ı?
Bilmez ki kanka, oynama.
Maden yatağı ne?
Maden yatağı ne kanka?
Ömer işte ben de bir saattir onu diyorum ya.
Ömer maden yatağı ne?
Allah Allah Ömer. Banlanmak istemiyorsan yani bomboş şeyler konuş.
Maden yatağı dedi büyük ihtimal kanka şey. Yani ama aklıma da gelmiyor.
Kanka
Kanka ben engelleyemem adam şu an. Ama bir kişiyi vurmaya çalışabilirim.
tamam, adam gelmiyor.
Kanka yine beni sürekli aşağı atan adam geldi sarı olarak. Hani vardı ya geçen el, sürekli demeyeyim de geçen el aşağı atmıştı. Oğlum yine aşağı attı bu adam beni. Bu adam çok ezik kanka.
Yatağa elmas blok koyan mal vardı orada. Mal dedi Ömer.
Yatağa elmas yok kanka bu. Elmas yok.
Tam zaten geçici olarak engelledim. Engelini kaldırdım. 300 saniye engelledim seni Ömer. Bir şey yapamayacağım. Mecbur. Küfür ettiğin için mecbur, değil mi?
Yani kanka
Tam küfür etmezse engellemem de küfür etti. Bu ihtimal kırıldı.
küfür demeyelim, hatta biz onu argo neden konuştun kardeşim?
300
Yani küfür düzgünce söylesene.
Tam argo.
Argo neden konuştun?
Kırıldı.
Harika kanka.
Kanka bunların yayla oku beni sinir ediyor.
Bunlar kanka yayla ok. Aynen bu oyun sadece yay ve ok varmış gibi davranıyor bu insanlar.
Kanka düştü.
Apple almam lazım kanka, oyala.
Kanka bu adam hile. Bence.
Nerede kanka adam? Ha orada okluyor.
Ne girelim?
Bekle kanka, son el bir şey daha gireceğiz.
Egg mi girelim? Bedwars mı girelim? Ne girelim Bedwars son oyunumuz olan?
Kanka bir el ilk vas girelim bitsin. Canlı yayını çok uzun tutmak istemiyorum abi.
Tamam. Ya Egg Wars çok çabuk biterse yani daha rush gireriz, merak etme.
Hadi Rush'la giremedik desek Egg Wars falan gireriz abi.
Öldün mü?
Evet öldüm. Ne yazmış abi? Son mesajları neymiş bunun?
Egg Wars
Mal vardı orada.
atan kişi yok da Ömer'i engelledim biliyorsun. Yani yazmasaydı şu an konuşabilirdim Ömer.
Kanka ben bunu bile engelleyebilirim. Ama yok, yapmayacağım. Bunu engeli kalktı mı? Yok, kalkmamış.
Ve tam daha birazcık daha
Lan ben neden fark edemiyorum bir şey gibi görünüyor.
canlı yayın kanal
Yaşımız da 12 yaz. Yaş 12 yaz.
Misi onu dur yazarım. 2 Pro 1 Noob Misi miydi yine?
Bir noob. Yani misi.
Yine
Yaş.
Misi
Yaş 12 lan, yazsana yaşı.
yani şu an yaş 10 mi diyeyim, 12 mi?
Adamlar velet diyecek. 12, 10, 15 falan deme sakın.
Canlı yayındayız kanal. Abone olun değil mi?
Of ne biçim kasıyor ya.
Abi kömür maden. Galiba 300 saniye bitmiştir herhalde kanki.
Bu Ömer bizim bildirimleri de açan belli oluyor ama kanka yani saçma saçma davranıyor, anladın mı? Olay yok. Yoksa iyi.
Kanka ben şu bloğu koyamıyorum.
Koyamaz zaten.
Diorit. Al kanka dur. Al kanka sen şuradaki şey.
Kanka diorit nasıl aldın sen? Bu ne? Kit'te diorit mi veriyor? O ne saçma kit öyle?
Evet, yumurta kalkanı.
Kanka diorit peki kırılan bir şey mi?
Kazmayla kırarsın.
Peki şey...
Burada blok çok kazık. 16, 8 tane şey. Ömer süren bitti abi galiba. Konuş. Yani istersen konuş, istersen konuş. Bize kırıldıysan. Değil mi?
Hı.
Kanka ben burada kaldım.
Kanka al. Al. Al al al.
Zaten ben ortaya gideceğim, bir blok da ver. Birazcık daha ver.
Kanka veremem onları yeter.
Tamam sen git ortaya.
Ortaya gideyim mi?
Git ortaya git kanka.
Ortaya mı gideyim? Kanka çok kasıyor ben.
Git git ortaya git.
Kanka ben ortaya gidecek kadar şeyim bile yok. Aşırı kasıyor. 17 tane şeyle geliyorum. Ya da gelemiyorum. Adamları kork benden.
Tamam kanka sen şu adamları kırmaya çalış, ben ortaya gidiyorum.
Tamam kanka yapacağım, merak etme.
Adamlar bana vurursa. Oğlum nasıl 400 FPS oluyorum ya?
Nasıl alıyorsun?
Kanka adamın kanka
Kanka 400 FPS alman iyi bir şey.
öldürürsün lan.
Kanka 400 FPS alman iyi bir şey.
Hayır bu bilgisayardan nasıl alıyorum işte, şaşırdım.
Ha.
Anladın mı?
Bir de arkadaşlar böyle girdikten sonra çıkacağım çünkü galiba map geniş olduğundan dolayı aşırı kasıyor. Bir de canlı yayın.
O zaman rush gideriz. Tamam arkadaşlar şöyle bir şey yap.
Kanka hayır.
Bu ikisiyle bir rush.
Kanka bir şey giremem ben şu an. Canlı yayın bitecek işte. Şurayı da bir patlatayım kanka. Hah, aferin. Tamam. Çok iyi kanka. Onu da at. İkisi de düştü mü? Yok. Öldür kanka.
Eledik.
Aferin. O market bug'a girmiş.
Abi şu an telefonum kapandı, mesajlarınızı göremiyorum. Görebiliyorum. Kömür. Kara seni iten adam çok iyiydi. Evet doğru. Ama abi eledik abi.
Evet.
De elektrik. Biri bizi kırdı.
Kanka espri yapmaya çalıştı bu çocuk burada.
Kıracak.
Kırmadı kanka da.
Kıramadı oğlum ya. Bu yemin ederim kırsana ya, değil mi? Allah Allah.
Kanka.
Bitmesin, hayır. Ya Ömer bitmesi lazım kanka. Zorunlu bu.
Evet zaten bana da sürekli lag giriyor bunun. Yani
Abi hem lag, yani laglı da oynanmıyor. Ama canlı yayında oynanılır gibi gözüküyor.
aynen.
Tamam mı? Yani bitmesi lazım ya. Biz bir şey bu bizim elimizde olan bir şey değil Ömer. Allah! Adam ortaya gitmiş. Ben yorumları okuyayım sen.
51 tane kanka altına ne yapılır? 51 altına ne yapayım?
Ya base yok, base kırık. O ne ara base
Yok kanka. 51 altın diyorum.
kırık? Şey yaptım.
Kanka 64 ve 10 tane altınla.
Bilemiyorum, bir şey yap.
Kanka o zaman ben demir kılıç, demir set çekiyorum. Pardon demir set diyorum, zincir set.
Demir set nasıl?
Zincir set, zincir.
Kömür maden demiş ki şimdi köşeye gidip ağlayacağım. Canlı yayın izleyebiliriz. Ha tamam, güzel.
Çok güzel.
Üş. Üş. Ha, hava attığı için üş demiş. Hava attığı için değil de yani espri yaptığı için üş.
Ondan da reportlama. Şey yapma bak.
Reportlamaz bir şey.
Evet. Bu ölünce bitecek arkadaşlar.
Aynen. Yani bak bir şey diyeceğim. Hayır. Sonra çıkacak mı? Çünkü direkt ben ölüyoruz ya herhalde.
Kanka rush girmeyeceğiz şimdi. Bitecek işte. Büyük ihtimal ben sarıya falan öleceğim.
Ha tamam.
Sarının base'ine gidiyorum çünkü de. Elimde yapıl da var. Demir kılıç, zincir set de var.
Kanka bir şey diyeceğim.
Sarı adam abi.
Sen de lag olduğu için mi çıkıyorsun? Bitecek.
Lag olduğu için. Bir de müsait değilim kanka şu an. Kerem dedi ki bari bitsin bu şey canlı yayın, bir de canlı yayın çekelim dedi. Ben de çekiyorum işte, değil mi Kerem?
Ava
Ama kanka istersen sen çek, ama istersen sen devam ettirebilirsin canlı yayını.
İşte ben onu diyecektim. Kanka öleceğim. Ama ikimiz oynayacak mıyız? Ben mi çekeyim tek başıma?
İkimiz oynayabiliriz.
Tamam kanka ben sen bana söylersin bu arada.
Kanka adam önümde.
Adam senin
Lan oğlum çok kasıyor.
Ömür.
Kanka oyun aşırı kasıyor.
Ne olur bitmesin ya. İki el daha. Şimdi Ömer şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi bu canlı yayını bitireceğim. Birazdan ben canlı yayın. Daha yani kanalda takip ol, tamam mı Ömer? Şimdi bitir canlı yayını, ben açacağım.
Evet. Benim bitti. Bay bay diyeyim yani. Ne diyeyim yani? Ne diyebilirim ki abi? Aa.